Huawei'li teşekkürler. Özlem sağ ol. Bize bir baba yiğit lazım. Böyle olmaz. Rezil oluyoruz böyle. İmdat. Chat iki katını değerlendirelim. Çok görüntü hiç hoş değil. İhanetin bedeli. Teşekkürler. İki katını değerlendirelim. Ekrana tıklamayanlar iki katını da tıklasın. Nasıl şımarıyor? Nasıl şımarıyor? O açamadı iki katını. O açamadı. Samet Seyit, Seyit Samet Yıldırım. Günaydın, günaydın, günaydın. İhanetin bedeli günaydın. Abi iki katını değerlendirelim. Ne olduk ya? Sana eyvallah. Senin ağzın eğim. Ben alt dudağın eğim ya. Abi yapacak bir şey yok. Ben ejderhayı koydum. Günah benden gitti.
Evet. Arkadaşlar güzel bir haber de vereyim.
Müziğe bak.
Saç ektirdikten çok kısa bir süre sonra yayınlara geri döneceğim.
Müziğe bak. Bana kendini ektirdikten sonra.
Ama şöyle bir durum var. Cuma, cumartesi, pazar yayın yapmayacağım artık. Daha doğrusu cuma, cumartesi geceye bağlan yayın yapmayacağım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yayın yapacağım.
Oğlum pazartesi.
Yoksa bırakacaktım platformu. Ya tamamen bırakacağım ya öyle yapacağım.
Şuna bak. Yayın açmadığı günlere bak.
Bir dakika dur Marul, bir saniye. Sesin evet.
Sen devlet dairesi misin lan?
Tamamen bırakacaktım yoksa. İki seçeneğim kalmıştı.
Saç ektirdikten sonra Antalya'ya gel bir de kendini dir bana.
Çok terbiyesiz bir adamsın. Tam o sırada bak biri mesaj attı, konsantre olamadım. Bekle.
Konum geldi. Bu var ya telefona baktığında şöyle kafasını şöyle eğdiğinde
Nasıl tavrım değişiyor değil mi Marul?
<laughs>
Kes lan! Evet. Bir saniye üçtü.
Başımıza gelene.